Multi Oyun'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Semih. Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız burada kalmıştık. Öyle çatıyı bitirmeye çalışıyorduk. Hemen çıkalım da ağacımızı keselim. Oo, acıktık. Bize kömür lazım. Hemen gidelim. Parlaklık nasıl? İyi, tamam. Videoda çok karanlık oluyor. Bu da sıkıntı oluyor. Bir de shader mod var üstüne. O da bayağı bir karanlık yapıyor. Yanımızda hiç torch da yok. Daha doğrusu daha hiç kömür bulamadık. Oyunun en kolay madeni olan kömürü bulamıyoruz. Çıkmıyor. Ne yapsak? Su var mı? Burada olabilir. Şunu şöyle yapalım. Çık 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 çık. Çık, gideceksin gideceksin, hadi öleceğim. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şuradan bir değişik bir şey yapacağım ama ne yapacağımı da bilmiyorum. Şöyle. Şöyle yapsak. Şöyle gitsek. Şöyle şöyle şöyle. Burada su aldı. Başlarım be. Abi ya, bana bir şey lazım ya şu. Yemek lazım bana, öleceğim. Artık tahtayı pişireceğiz. Ne yapacağız? Odunum var mı? Yok, odun kömürü. Zaten hiç sevmiyorum onları. Hadi hadi hadi.
Hadi bir daha. Animmiş tavuk. Animmiş. Yeter. Şimdi bir çapa yapalım. Siktir. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu piç olsan geldi. <laughs> Onun için durdurdum videoyu. Neyse, ne yapıyorduk? Ha, tavuklar pişiyordu. Yani sus olsan salak. Gerizekalı, özür aptal. Olsan la bir videoda sen çek la.
Aman kim uğraşacak?
Ben uğraşıyorum.
Uğraşma, ne yapalım.
Attım la seni kanalda.
Aferin.
Ben bu kanalım artık.
Ya Mesut'un senin ağzına bir gidiyor bir geliyor, bir gidiyor bir geliyor, bir gidiyor bir geliyor.
Ulan bir de oynayabiliyor gibi. İşin gücün kalsı. Ne yaptım biliyor musun? Yanında şey var, Lee Sin. Bebe <laughs> adamın canını azaltıyor azaltıyor. Bir Q çalıyorum, ölüyor.
Aa çok komik. Espri yaptı kertenkele. Vur götünü yerden yere.
Aa çok komik ya. Gülmekten öldüm.
Gerçekten mi?
Şu an yaşamıyorum. Bak kalbim durdu. Biraz sonra da beyin ölümüm gerçekleşecek.
Bakın. Fiora öldürüyor beni.
Öldürür. Abi amacım ne ya? Ben kömür bulmaya çalışıyordum. Ha, neyse ya, boş ver.
Blitzcrank çek lan şunları.
Mandar ağacı. Aa.
Sen Minecraft mı oynuyorsun?
Yes. Of course. Aha, iron da buldum. <laughs> Kömürde.
Naxos galip gelecek.
Pakımı yiyecek.
Naxos pokumu yiyecek.
Nexus olabilir mi?
Geri zekalı ya. Of, kanı verdik.
Geri zekalılar bizi ilk aldı.
Oha.
Aha. Maden içinde maden buldum. Abinci o. Şöyle.
Ya Allah rızası için bir sus.
Oğlum video çekiyorum lan, niye susayım? Sen sus.
Dünden beri bir susmadı be.
Dinlen bel. Türkçeni.
Rakip tek bir darbe. Oh ben bir şey yapmadım ya.
Abicim biraz önce kömürüm yoktu. Şimdi iron zengini oluyor oraya.
8, 9, 10, 11. Al Melo arıyor ya. Gel Melo gel. Video çekiyoruz gel. Video çekiyorum gel.
Semih.
Efendim.
Necati nerede?
Bilmiyorum. Oğlum bana niye soruyorsun?
Hiçbir fikrim yok ore.
O sana sorsana.
Benim de hiçbir fikrim yok ore.
Hı, espri yaptı kertenkele vur götüne. <laughs> Vur götüne.
Kimden aldığını kime satıyorsun?
Senden aldığımı sana satıyorum lan havan gibi.
Abi bahse atam.
Beys.
Gerizekalı Aatrox ya.
Ma.
Sen hangisiyle oynuyorsun? Semih sen hangisiyle oynuyorsun Oğuzhan?
السلام عليكم.
Aleykümselam.
<laughs> Semih.
Buyur.
LoL mü oynuyorsunuz?
Hayır ben video çekiyorum Minecraft'ta. Minecraft.
السلام عليكم. اليوم بدي أقدم لكم حلقة عن كيفية تشكيل البيض المسلوق بشكل قلب.
<laughs> Lan ben de bir sandım aleykümselam dedim lan.
<laughs>
<laughs> Biraz önce dedim videoda da çıkar.
هيدي ضروري لتشكيل البيضة بشكل قلب. بوضع البيضة بكيس ساندويتش حتى ما تتلوش، لأنها بدها تتاكل بعدين.
Selamünaleyküm. Abi 19 oldu la hemen ayrı.
برجع بحطها على الزاوية بهالشكل،
Ben şekeri dedim.
بضغط عليها،
Bu da bana yakın.
بشيل القلم بضغط عليها من فوق بهالشكل،
İki tane. Oğlum bu adam ne anlatıyor?
Hiçbir fikrimiz yok.
بهالشكل هيدا، وبضل ضغط لحوالي دقيقة أو دقيقتين.
Arap değil mi?
وبعد حوالي دقيقة بيصير عندي بيضة بشكل قلب.
Ya yeter ya.
طلعها من الكيس
Salak.
Bir sürü kombin oldu.
Ya bu Tristana ile şey mal çıktı ya.
Aa onlar da sana benziyor ya.
وبقطعها،
Onlar da mı?
Senin gibi işte.
Sana benziyorlar. Lan nerede ya bu?
تقطعها بنعومة حتى ينتزع معكم الشكل
Gel baktım ne şeymiş. Yok lan almış.
Aa,
مثل ما شايفين.
kalp şeklinde yumurta.
صار عندكم
Allah'ım sen onu daha yeni mi izliyorsun?
بتقطعوهم من الشرحات، بتزينوا فيهم. لا
Abi varsa sevgilini yaparsın yoksa oturursun.
Wow.
Size şarkı açayım mı? <clears throat>
Açma lan, videodayız salak. Videodayız.
Telif hakkına girer maazallah.
Aynen. Zaten girmiş şu sadece Babil'i çekmeyeceğim.
Tamam açayım. He, hatırladınız mı?
Neyle? <laughs>
Kaçarsan.
Allah'ım. Kaçarsan sırtına saplanan hançeri göremezsin diye. Dün ağzımıza sıçtı.
<laughs> Yine yapayım mı?
Şiddet her şeyi çözer.
Abi sen LoL mü oynuyorsun?
Zevkle. Katliam başlasın artık. Dans edelim. Noxus kan istiyor. Merhamet yok. Ne o? Yoksa korktun mu?
İyi.
Sabırsızlanıyorum.
Teke tek atıyor mu? Ne oluyor? Ne yapıyorlar? <laughs>
Kaçarsan sırtına saplanan hançeri göremezsin.
Hay.
Sırtına saplanan hançeri. Kaçarsan sırtına saplanan hançeri göremezsin. Kaçarsan sırtına saplanan hançeri göremezsin. Kaçarsan sırtına saplanan hançeri göremezsin.
Tamam tamam.
Kaçarsan sırtına saplanan hançeri göremezsin.
Tamam abi, King'sin ya. Hay o hançerini, tövbe estağfurullah.
Kaçarsan sırtına saplanan hançeri göremezsin. Kaçarsan sırtına saplanan hançeri göremezsin.
Abi sana kim öğretti la bunları açmayı?
Kaçarsan sırtına saplanan hançeri göremezsin.
Ya abi videodayım bak, atacağım.
Kaçarsan sırtına saplanan hançeri göremezsin.
Hadi görüşürüz. İpne. Ladin mi? Hadi be. Oh. Abi ya şunu normale bak. Kaçarsan sırtına saplanan hançeri göremezsin. Melih açacağım mı la bir daha?
Ha?
Açacaksın mı bir daha?
Açayım mı?
Açma.
Tamam.
Açarsan atarım.
Tamam son.
Hançeri göremezsin.
Bekle son.
Kaçarsan sırtına saplanan hançeri göremezsin.
Açarsan götüne soktum hançeri çıkaramazsın.
Diye bir arkadaşım var mı? <laughs> Var mı? Tamam. Sınavlar bitti mi?
Aynen öyle. Bugün son olduk.
Daha bugün var bizim. Yarın var. Cuma var. Bir de pazartesi var.
Sizin daha 3 tane var. Bizim bitti.
Öyle. Hadi. Bir banyo.
<laughs> Böyle koş banyoya.
Oha oha. Bu çimenin yolunda burada. Piş demirler. <laughs> Piş demirler dedim. Başka bir şey demedim. Ben de biraz kum toplayayım da canım. Oğuzhan bunu server'a çevirelim. Birlikte oynayalım.
Oynarız. Ben bir kaslaydım.
Darius'sun değil mi? Noob'ların en güçlü hero'su.
Ya hey ne yaptın o yüzden 6300 ya.
Abi noob'ların en güçlü hero'su diyorum. Ben demiyorum zaten. İnsan diyor. <laughs> O deyince bir şey diyemiyor.
Ne?
İsa abim deyince hiçbir şey karşılık veremiyor. Değil mi?
Ya bir git neresi ya?
Uma da dedi. Hatta bir şey neydi 6300 liram bir olsun falan diyordun. Darius alacaksın değil mi dedi. Evet dedin. O da çünkü Noob Heroes'u oradan bildim dedi. Hatırla.
Olabilir demiş olabilir.
Olamaz. Yo, olabilir. Kesin oldu zaten. Uydurmuyorum ya. Kaç oldu demir? Şu da pişsin. Ya yok, hepsi bitsin.
Hem kasıldım hem maviyi aldım.
Aferin ya. Ben de şu şeyi bekliyorum. Demirlerin pişmesini. Ya yeter abi yeter. Ben ne yapayım şimdi?
Şimdi bir balta. İki tane kazma. Sonra bir tane kılıç. Yeter.
Ben adam mı öldürdüm az önce ya?
Helal olsun. Aferin lan, sen büyüdüğünde adam mı öldürüyorsun?
Sen büyüdüğünde video mu çekiyorsun ya?
Aynen öyle ya. <laughs>
Lan can dolduruyormuş. Seriye bağlamadım. Bir rakibi katletmişim.
Kaça kaç gidiyor?
Bakayım. 2-0. PvP tabii ki de.
2'ye 0 iken seri değil. 3'e 0 iken seri. Öyle.
2-0.
Vallahi la.
Ne?
Kesin falan diyorsun da. Gerçekten.
Gerçekten.
He olsa ne, sizin köy daha büyük.
Evet.
Ya hey Allah'ım sana. Ben gidiyorum ormana. La gel ya hadi. Server açalım. Oyununu bitir. Server yapak bunu. Yaptırırım ben bunu Ziya'ya.
Hiç uğraşamam.
Ziya'ya açtıracağım zaten server'ı. O da gitsin Wolf Team oynasın.
Salak. Ve tek yemeğe hazır ol. Uy. Ey adamı.
Olsa bir sus.
Öldüm. Öldüm.
Ya abi git ya, Ziya arıyor. Ben videodayım da değil mi?
2'ye 1 oldu.
Ha. Kaç dakika olmuş? Bakalım. 17 dakika olmuş. İyi, bir 3 dakika daha oynar kapatırım ben.
Oğlum sus ya. Şu balta kırılınca bir şey yapayım da. Ağaç keseyim. Sonra da videoyu kapatayım. Ağaç kesmemin nedeni de şey, o park yapacağım. İnek gibi çimenin içinde yaşıyoruz. Ne yapıyorsun lan İbne?
Emine?
Ne güzel bir gün değil mi Süleyman?
Ne güzel gün değil mi lan Süleyman? Süper gündür ha.
<laughs>
Onu almazsan. Vay babanın düşmanlarını sikeyim. Bırak onu. Lütfen yardım. Acil yardım.
La bir de burnunu takayıp da yapıyor. Ben de vazgeçtim.
Oğlum bu kassaydın kasarsa sıçarız ama.
Kassadim.
Gel bakayım sen buraya. Milyonu çektim yala.
<laughs> Salak.
Vay Sabri Atros vay.
Vay Sabri Dari. Kanki bir lol çekerim mi la bu videonun ardına?
Ne?
Lol.
Çekeriz.
Kabul. Abi ya ben Timber mod yükleyeceğim. Bir keseceğim. Bütün ağaç dökülecek.
Dın, dınınınının,
Sen Ankara havasını biliyor musun? Çakma Ankaralı seni.
Ay iyi kasmışım ya.
Ne masumsun ya.
Gel bakayım.
Şimdi kürek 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 kürek.
Aldım.
İyi. Bir tane iron vardı. Iron vardı. Bu da yeter zaten.
Aa öleceğim. Aa.
Kes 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 kes. Vur keke vur. <laughs> Kulaklara kulaklara.
Aa, tohum gördüm. Kaç tane var? İyi lan, 8 tane var. Şey yaparım. Çiftlik. Aha, evimin altında maden var. Aha, zombi. Abi boş ver ya. Boş ver, bırak.
Abi Aatrox'un 10 canı 20 canı kaldı.
Tavuk tavuk.
Fiora geliyor diye kaçtı salak ya. Adam bıraktı da.
Bunu da yiyelim. Yatalım. Bu oyun nereden çıktı ya? Bu videonun da sonuna gel. Dur la, kaç dakika olmuş? Oo, geçmiş bile. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hadi bay.